Herkese tekrar merhaba. Bugün ilk almış olduğum laptop olan Lenovo'nun detaylı incelemesine geçeceğim. Altına bazı yorumlar gelmiş. Performansıyla alakalı sorular sormuşsunuz. Özellikle neden A M D işlemci seçtiğimle alakalı. Bugün bunları inceleyeceğiz beraber. İlk olarak size ne kadar hızlı açıldığını göstermek istiyorum. S S D var bunlara tabii ki. Buradaki açma kapama tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi şu an açılıyor. Burada bir parmak izi okuyucu var, tıpkı MacBook'taki gibi. Ve parmağımı okuttuğum an açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonrasını hem kameradan hem de ekran kaydı alarak ilerleyeceğim. Bu sayede oyunlarda nasıl bir performans gösteriyor buna beraber bakmış olacağız. Bu yüzden ilk olarak Bandicam'ı açmak istiyorum. Bir işlemci test programı indirdim. Bu programı beraber yürütebiliriz isterseniz. Programın tam kapasiteye çalışabilmesi için bilgisayarı şarja taktım. Çünkü hangi bilgisayar olursa olsun şarjda en iyi performansı gösterecektir. Cinebench yirmi yazıyor programda. Aynı programı MacBook'a da yükledim. Ondan da bir test daha yapacağım. Onunla karşılaştırmış oluruz. Bu programın amacı belli bir resim çiziyor işlemciyi kullanarak. Bu şekilde puanlama yapıyor. Bu Lenovo bilgisayarın MacBook'a karşı üstün olduğu neler var derseniz, birincisi kesinlikle dokunmatikliği. Ekran yüz seksen derece dönebiliyor. Bu çok güzel bir özellik. Doğruyu bulduk kameramızla beraber. iki yüz yetmiş derece dönüyor. Ve şöyle bir güzel özelliği daha var. Şu an işlem sürerken göstereyim. Burada çok güzel bir havalandırması ve buradan da çok güçlü bir üflemesi var. Rahat nefes aldığı için, yani MacBook gibi değil. Bu yüzden özellikle oyunlarda herhangi bir kasma donma yapmıyor. Ve Windows işletim sistemi var. MacBook'a da eğer Windows kurarsanız özellikle e, C S G O ve diğer oyuncu, oyunları daha rahat oynatıyor. Bunu zaten direkt Windows on olduğu için üzerinde böyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Peki bu bilgisayarın konfigürasyonu neydi? Bunu hatırlamak istersek Ryzen beş var. üç bin beş yüz U modeli. Radeon A M D Vega sekiz var. Ve sekiz gigabayt bir RAM eşlik ediyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an test devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu an testimiz bitti. Gördüğünüz gibi aşağıdan yukarı doğru sıralarsak beşinci nesil bir i beş beş yüz kırk bir puan almış. i yedi bin beş yüz puan almış ve bizim Ryzen beşimiz de bin dört yüz otuz sekiz puan alarak gayet kendini kanıtlamış durumda. Peki oyunlarda nasıl? Şu an oyun testlerine doğru ilerleyelim beraber. Evet, şu an C S G O oynayış videosu çekiyoruz. Ayarlar Full H D'de şu anda.
Ee, kolsuz gibi öldüm. Bok çıktı. Evet, takımım biraz kolsuz arkadaşlar. Aa, tam da öldürüyorduk. Herhangi bir takılma, donma ve benzeri şey yok. Gayet rahat oynanıyor. Yani MacBook'taki gibi değil, asla değil. MacBook'ta her şeyi en düşüğe almama rağmen takılıyordu. Evet, işlemcisi bundan daha yeni. Grafik kartı da ona bağlı olarak daha iyiydi ama macOS işletim sistemi nedeniyle rahat oyun oynanmıyordu. Peki biraz da Euro Truck Simulator oynayalım isterseniz. Evet, şu an oyundan çıktık ve Euro Truck Simulator'a giriş yapacağız. Evet, bu bilgisayarın en büyük özgürlüklerinden biri de dokunmatik olması. Çok rahat bir şekilde dokunmatiği kullanıyor, yani cep telefonu gibi. Evet, şu an Euro Truck Simulator iki oynayacağız beraber. Bu arada ses sisteminin de gayet başarılı olduğunu belirtmem gerekiyor. Özellikle burada iki tane hoparlörü var ve Dolby yazılımıyla beraber, Dolby Atmos yazılımıyla beraber çok çok güzel ses veriyor. Yani MacBook'tan daha iyi verdiğini belirtebilirim gönül rahatlığıyla. Evet, buradan sür dedik.
Oyun yüklemeleri ve diğer işlemlerde, e, herhangi bir takılma, donma veya başka şeyler söz konusu değil. S S D'si gayet kaliteli ve hızlı çalışıyor. Tabi oyunu bayağıdır oynamadığım için yapılandırmam gerekiyor ilk önce. Tuşları yeniden yapılandırmam gerekiyor. Yani bundan önceki bilgisayarım Lenovo'nun Y elli modeliydi. E, dördüncü nesil bir i yedi vardı içerisinde. Ve bu i yediye eşlik eden de bir ekran kartı vardı Nvidia'nın. Yani ondan arta kalır bir yanı yok gerçekten. Evet, e, onun kadar performanslı değil. Ancak onun ilk zamanki kadar performanslı. Yani şu an en son, e, dört sene sonraki kullanılan çok daha performanslı. Herhangi bir yerde kasma donma yapmıyor. Ve gördüğünüz gibi doku kalitesi gayet güzel. Biraz sesini kısalım. Evet, kırmızıda geçmiyoruz. Şimdi şöyle, e, özellikle A M D'nin yeni Ryzen işlemcileri, bu üçüncü nesil bir Ryzen işlemcisi kullanıyor, üç bin beş yüz U modelini. Intel'i çok zorladığını düşünüyorum. Çünkü Intel'in sekizinci nesil işlem, işlemcilerinden çok daha performanslı çalışıyorlar. Eğer render alacaksanız render'ı, e, almak için çok rahat işlemler görüyorlar. Oyun oynayacaksanız oyunda çok iyi performans sergiliyorlar. Bu yüzden kesinlikle Intel yerine Ryzen'i seçebilirsiniz. Ben de, e, bu bilgisayarı seçerken aynı ikilemde kalmıştım. sekizinci nesil Intel seksen iki altmış beş olabilir veya seksen beş altmış gibi bir model ile bu Ryzen beş arasında kaldım ve bunu tercih ettim. Hem fiyat olarak bir avantajı var hem de gerçekten performans olarak Ryzen çok daha ileride. Peki mesela ben bu oyunu oynarken işlemci ve diğer durumlar nasıl derseniz, aa, İstanbul yazıyor. Hemen ona bakalım. Mesela ben bu oyunu oynarken C P U yüzde yirmi yedide çalışıyor. Ekran kartı yüzde yüz, yüzde seksen sekiz gibi çalışabiliyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok çünkü ekran kartı bütünleşik bir ekran kartı. Ve şu anda fanlar yüzde elli yüzde altmış seviyesinde çalışıyor. Gayet de iyi soğutuyorlar. Gördüğünüz gibi oyundan hemen çıkabildim ve oyuna hemen geri dönüş yapabildim. Kenara çekmiş bu arada.
Şimdi soru soran arkadaşlar oldu özellikle oyun konusunda. Tabii ki MacBook yerine bu laptopu tercih etmenizi öneririm size. Hem fiyat konusunda bir avantajınız olacak hem de oyunlara çok daha rahat edeceksiniz. Eğer bütçem beş bin liradan daha yukarıda altı buçuk yediye kadar esnetebilirim derseniz bu bilgisayarı on altı gigabayt RAM ile veya Nvidia M X iki X X serisi ekran kartlarıyla da tercih edebilirsiniz. Şu anda kendi bütünleşik ekran kartı var üzerinde ama gayet yeterli. yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz bit bir ekran kartı çünkü. Evet, polis bize ceza yazdı. Neyse, girişi var. Ee, Always on U S B. Her zaman şarj edebiliyorsunuz. Bu tarafta H D M I girişi var. Ee, U S B Type-C var ve kulaklık girişi burada var. Alt tarafı da gayet derli toplu. Buralarda hoparlör var ve çok güzel nefes alıyor. Gizlilik olarak kaydırmanız yeterli oluyor. E bunda ne eksik var? E parmak izi okuyucu aslında bunda da var. Gördüğünüz gibi bu ekran kartı bilgileri. Çünkü bilgisayar bunu yapabiliyor ve gerçekten güzel bir özellik bu da. Özellikle film izlerken veya üzerinde çalışacağınız şeyler varsa diyor. Evet dediğimiz an artık bir tablet olarak çalışıyor ve klavyeye ihtiyaç duyduğunuz alanlarda klavye yerine bir sanal klavye gelmeniz gerekiyor ani bir şekilde. Notlarınızın tamamını buradan alabiliyorsunuz. Windows da bunda uyumlu olarak çalışıyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi klasik Windows'tan çıktı ve sanki bir tabletmiş gibi davranıyor bize. Video edit programı burada da var. Ee, aynı programı MacBook'ta da kullanıyorum. Neredeyse hiç hız farkı yok. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hatta, e, sıcaklık arttığı zaman MacBook'ta ben fan control programı ile bilgisayarı soğutuyorum. Bunda şöyle bir şeye ihtiyacım yok. Çünkü çok rahat bir şekilde nefes alıyor ve kendi kendini rahat bir şekilde soğutabiliyor. Benim herhangi bir müdahaleme ihtiyaç duymuyor. Gördüğünüz gibi burada her şey var. Peki bu bilgisayarın eksi yönleri nelerdir? Bunu sorarsanız bilgisayar bir MacBook olmadığı için her türlü parçası yok. Ee, ilk videoda bahsetmiştim. Ekran koruyucuyu bilmiyorum kameraları net çıkıyor mu? MacBook'un ekran koruyucusunu taktım. Bu yüzden şu kadar bir, e, sıfır nokta yedi inçlik bir açık kaldı ekranda. Çünkü her türlü malzemesini satmıyorlar aftermarket olarak. İkinci eksisi olarak ekran parlaklığı MacBook kadar yüksek değil. Ancak, e, karanlık mı? Asla değil. Yani normal bir laptop'tan çok daha yüksek seviyelerde. Sadece MacBook'un ekranı retina ekran oldu, olarak geçiyor yani. Biraz daha önemsemişler, bunu söyleyebilirim. Ama burada da her türlü uygulamayı kullanmak, Netflix izlemek veya ofis programlarını kullanmak çok çok rahat derseniz, ofis programlarını eğer üniversite öğrencisi iseniz dört senelik üniversite hesabınızla dört sene ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Bilgisayar genelde ben Mac'te oyun oynayamadığım için hep bunda oyun oynuyorum, hem de ders ve benzeri şeyleri bunda da çalışıyoruz.
Şu an için bu kadar. Ee, isterseniz daha farklı sorularınız varsa onlara da beraber bakabiliriz. Eğer e, isterseniz Mac'le bir kıyaslama videosu çekebilirim. Yani aynı işlemleri de yapabiliriz. Bu sayede daha rahat bir şekilde ikisini tam olarak kıyaslayabilirsiniz. Ama dediğim gibi kesinlikle geride kalır bir yönü yok. Fiyat olarak çok avantajlı. dört bin beş yüz lira civarında bir fiyata aldım ben MediaMarkt'tan. E, indirimdeydi. Yanına verdiği kalemi de cabası. Bu açılardan herhangi bir Apple'a ihtiyaç olmuyor. İsterseniz yeniden bilgisayar moduna döndürelim. Size bir de S S D'sinin performansını göstermek istiyorum. Hemen soruyor tablet modundan çıkmak istiyor musunuz diye kendi algılıyor. Bu arada Lenovo da gayet güzel arayüzler tasarlamış. Mesela ben eski Lenovo'mu kullanırken olmayan şeyler var. Bir tanesi Lenovo Vantage diye bir şey. Bu bilgisayarın her türlü ayarı yapmanızı sağlıyor. İşte kucağımdayken daha soğuk olsun, daha sessiz olsun, şuradayken fanını açsın, buradayken açsın gibi. Özellikle pil konusunda Lenovo'da çok beğendiğim bir şey vardı. Bu Mac'e sanırım daha yeni geldi. Pil koruma diye bir mod var ve bu pil koruma modunu açtığınız zaman bilgisayar yüzde elli beş yüzde elli altı civarlarında kalıyor. Gördüğünüz gibi şu anda şarj olmayı kesti. Fiş, fişe takılı ama şarj olmuyor diyor. Kendini en optimum düzeyde tutarak pili şarj etmiyor. Direkt olarak elektrik üzerinden kullandırıyor size. Onu da buradan gösterebilirim. Gördüğünüz gibi sekiz gigabaytlık bir RAM var. iki gigabayt ekran kartına ayrılmış durumda. altı gigabaytı biz kullanıyoruz. Bahsetmiş olduğum güç ayarları da burada. Akıllı soğutma ve benzeri şeyleri var. Hızlı şarj var. Ve gerçekten de hızlı şarj oluyor. Yani iki saatten çok daha kısa bir sürede sanki bir cep telefonu gibi şarj olabiliyor. Hemen bu şekilde dediğim gibi aklınıza takılan herhangi bir soru olursa tekrar sorabilirsiniz. Şu konuya yeniden değinmek istiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle eğer sekizinci nesil Intel i beş işlemcileriyle bu Ryzen beş arasında kaldıysanız Ryzen beşi seçin. İsterseniz internette birçok videosu mevcut. G T A beş ve diğer A A A oyunlarda çekilmiş olan videolar mevcut. Tüm karşılaştırmalarda Ryzen daha ileride geliyor şu anda. Bu şekilde. Görüşmek üzere.